Arkadaşlar, ben iki kafadardan Çağrı. Bugün yanımda yine iki kafadardan Ali var. Ve bu kanalımızın ilk videosu olacak arkadaşlar. Ali, ne haber kardeş?
İyiyim. Sen ne yapıyorsun?
Ve iyiyim. Bugün sizinle Hunger Games oynuyoruz. Abi oyun başlamış, ben görmedim. Bu nedir ya?
O ben bayağı...
Taş kılıç!
Tamam.
Taş kılıç!
Ciddi misin?
Evet, ortada adam öldüremiyordum, doğru. Koş koş koş, bak ben seni gördüm. Arka, arkamdan gel.
Tamam, arkandayım arkandayım.
Evet, koş.
Kanka oltalıyorlar. Oltalıyorlar.
Geliyor mu?
Geliyorum geliyorum arkandayım.
Bu arada arkadaşlar e, şey H G Craft Realms e, şey serverındayız ve Survival Games dört haritasındayız.
Oha adamın taş.
Bu Survival Games dört değil mi?
Ha, aynen öyle olsa gerek.
Öyle, öyle sanki öyle. Neyse, geliyor musun arkamdan? Geliyorum.
Arka.
Şurada bir traktör olması lazım. O traktörün altında bir chest olması lazım. Ben abi yani şey, bu arada arkadaşlar püre e, hesaplarımız da var. Al sana deri bot çıktı. Neredesin?
Abi koca bir ev var ya, ona doğru geliyorum.
Tamam, gel oraya. Taş kılıç yere at.
İçerideki sen misin?
Hayır. Ama bir tane eve girdim ben.
Aa, tamam tamam, gördüm ismini.
Gördün mü?
Gördüm hemen o kocaman evin yanındasın.
Şuradan şu chest'i alalım hemen. Ok var.
Yeşilli bir ev değil mi?
Aynen. Al al al. Attım deri botu. Attım deri botu, al.
Alt kata indin mi?
Yok, alt katta chest yok, ben burayı biliyorum. Gel abi, yemeğin var mı ya?
Pişmiş tavuk var da benim üç canım, üç açlığım var.
Benim de işte koşamıyorum.
Pastam var ama koy aa koyabiliyoruz. Kanka pasta.
Kanka pasta mı var?
E gitti pasta.
Çünkü koyamıyorsun.
Abi Herobrine, Herobrine, Sword of Herobrine var. Abi adamda Sword of Herobrine var ya. Öleceğim, öleceğim.
Geliyorum ben, adam öldürdüm.
Öldürdün mü?
Evet.
Taş kılıcı bana ver.
Al kanka, e, al Sword of Herobrine. Bende de var Sword of Herobrine. on iki tane de adamdan elma çıktı.
O kanka çok iyi lan.
Aynen, nasıl öldürdük lan? Adamın canı azdı, mal gibi bize daldı.
Aynen.
Herhalde kılıcımız yok sanıyordu.
Aynen. Aynen ben de vurdum. Atsana oğlum bana, hepsini götürüyorsun.
Bir dakika, ben bir açlığımı doyurayım.
Abi benim canım çok az kaldı.
Al.
Pasta koyabiliyoruz mu?
Al al al, attım.
Koyamıyoruz.
Kanka ben domuzu öldürmeye gidiyordum, adam geldi. Neyse şunu şöyle yapalım arkadaşlar.
Abi güzeldi ama.
Kanka adama gidelim mi?
Tamam gidelim. Pusula mı var?
Aynen, seni gösteriyor pusula.
Ha.
Evet. Senden başkasına çevirdirmeye çalışıyorum ama olmuyor. Neyse hadi gidelim. Neredesin lan? Kayboldum burada.
Buradayım buradayım arka.
Ya zırhımız kötü şu an be sadece.
Aynen. Herobrine Sword. Abi benim şey de var ama ha.
Biliyorum chest plate'im var. Geliyor mu peşimden?
Arkandayım.
Aa, şurada bir tane ee, chest var. Onu alayım hemen. Hiçbir şey çıkmadı.
Kanka bu map'te hani bir tane e, biri vardı. Rota falan yapıyordu. Biz kestiydik. Hiçbir şey yok o chest'te diyorduk. E, Herobrine Sword çıktıydı, hatırladın mı?
<laughs> Aynen. Abi ortadan taş kılıç çıkması çok iyi oldu. Yoksa o adamı kesemiyorduk.
Aynen ölmüştük. Şimdi ikimizde de Sword of Herobrine var ya kesin.
Aynen.
Ee, bir deathmatch'e kalırız ya.
İnşallah bakalım. Ne bir şey çıkıyor.
Abi şu pastayı koyamıyorum ya, sinir oldum ha.
Tamam. Ya buranın da öyle bir sinir yanı var. Aa kanka tren garı gel. Şuraya ha, evet, burası tuzak değil. Tuzak sandım. Şuraya yaptım. Şuraya düşme diyecektim. Neyse yemek yiyelim birazcık. Neredesin oğlum? Oğlum nereden gidiyorsun ya sen? Oraya mı atlayacaksın suya?
Ben
Suda chest vardı da almışlardır onu. Bakalım mı?
bekle.
Almışlar mı? Aa, almamışlar. Bir tane demir çıktı. Demirin var mı?
Hayır.
Tamam. Gel o zaman. Bunları toplamamışlar abi. Gel toplayalım buradaki chestleri.
Tamam.
Geliyorsun. Abi adamı lagdan da kesmiş olabiliriz ha.
Arkandayım. Aynen.
Adam bize vuramadı. Yani birazcık vurdu. Sonra e, biraz lag oldu. Ben onu tahtada vurdum.
Durdu.
Sen de vurunca adam korktu ve öldü. Adam korkusundan öldü yani. Bizimle ilgili değil.
Şey gibi, Kemal Sunal gibi. Kanka sen bayağı gittin.
Gel sen de. Ee, bu arada beş kişi kalmış. Aga sen benim...
İyi güzel.
Aa abi adam var.
Dalalım mı?
Dalalım gel. Adam buraya geliyor. Çi, çi. Adama daldım da adam adamda lag var abi.
Fıç fıç. Ciddi mi?
Aynen öldü, öldürdü seni.
Ben e, birden şey oldu kanka. Ee, bir şeyler oldu işte ya.
Adam fena makro da aldım kanka. G G. Abi şimdi e, şey başlıyor. O yüzden ben şöyle zırhlarımı bir giyeyim. Ee, başka giyecek bir şey yok. Abi acilen yemek yemeliyim ben. Çünkü canım çok az. Ee, kanka bu videoyu çıkartalım değil mi? Bu video olsun.
Aynen olsun. Deathmatch'e mi kaldın?
Aynen deathmatch'e kalıyorum şu an. Şunları ya. Dört elmasım var. Neyse at elmasları da Sword of Herobrine var. Şunu şöyle al. Güzel. Tamam. Tamam iyi.
Ama ben şu an ergenlik dönemindeyim.
Kanka bir ve bir kaldık adamla.
Niye? Kesersin.
İnşallah bakalım. Hadi adamın durumu nasıl? Kanka canım az bir de benim be. İki kalp eksik şu an. Oo adam adam iyi kanka.
Mak.
Adam iyi. Okluyor. Abi çok pis okladı beni. Abi öleceğim. Öleceğim. Yemek ye. Adam geliyor. Adam oklayacak. Kanka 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 kanka. Hadi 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 hadi. Kanka öldüm be. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Öldün mü?
Sağlıklı ve esen kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.